Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed fil evvelin vel ahirin ve fil mela'il ala ila yevmiddin. Nefis şiiri. Biz nefsimizi dost etmişiz. Emrine boyun eğmişiz. Bidatlara can vermişiz. Benim nefsim zalim nefsim. Öz düşmanım benim nefsim. Benim nefsim zalim nefsim. Öz düşmanım benim nefsim. Uyma kardeş nefse uyma. Nefis ile dostluk kurma. Sen sünnetten uzak kalma. Benim nefsim zalim nefsim. Öz düşmanım benim nefsim. Sen sünnetten uzak kalma. Benim nefsim zalim nefsim. Öz düşmanım benim nefsim. Nefis yukarı baktırır. Mala mülke taptırır. Adem oğlunu saptırır. Benim nefsim zalim nefsim. Öz düşmanım benim nefsim. Adem oğlunu saptırır. Benim nefsim zalim nefsim. Öz düşmanım benim nefsim. Nefsin tuzakları çoktur. Kimsenin haberi yoktur. Nefis Toroslardan da büyüktür. Benim nefsim zalim nefsim. Öz düşmanım benim nefsim. Nefis Toros dağlarından da büyüktür. Benim nefsim zalim nefsim. Öz düşmanım benim nefsim. Ve ahiri davana velhamdülillahi rabbil alemin.